Çocukların meslek tespit yaşı okul öncesidir. Yani çocuk ilkokula başlamadan önce mesleği, yeteneği tespit edilmeli. Bunun için çocuklara, eğer küçük yaşta çocukları olan takipçilerimiz, katılımcılarımız varsa onlara bir oyun alanı hazırlayalım. altı yaşındaki çocuklar için. O oyun alanına koyacağımız oyuncaklar meslek oyuncakları olmalı. Çocuklar ilk planda o oyuncaklarla oynarken meslek oyuncaklarıyla önce bir merakla başlar. Sonrasında yavaş yavaş yeteneği doğrultusunda hangi meslek oyuncağı varsa oraya yönelir. Anne baba olarak bizim gözlem yapıp onları takip etmemiz gerekiyor. Çocuk bir meslek oyuncağına yöneldiğinde onu birkaç ay boyunca takip edelim ve onun oyununu sonuçlandırmasını sağlayalım.